Güneşli bir günden hepinize selam arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün hava çok güzel. Sıcak da aynı zamanda. Samanlığa geldik. Bir çuval saman alacağız aşağıdaki danalarımıza vermek için. Kedi de benimle beraber geldi bu arada. Fare kokusu alıyor. Ben aşağı geldiğim zamanlarda sürekli benimle geliyor zaten, bu çadırın altında fare oluyor ya. Gelip benimle birlikte yanımda duruyor. Ben çadırı kaldırınca altına giriyor. Fare varsa avlıyor. Yukarı gidelim diye yola çıktık ama kedi durdu önümde bir an. Farenin kokusunu aldı diye düşünüyorum. Çadırı izliyor. Bu bizim en yaşlı kedimiz arkadaşlar. Geçen sene yavruları kışın doğdu. Çatıda doğurmuş, yavruları öldü. Bu sene de yavrusu zaten yanında, önceki videolarda falan var. Ona benzer aynı renkte bir yavru var. O onun bu seneki yavrusu. Siyah olan diğer kedimiz de onun önceki seneki yavrusu. En yaşlı kedimiz ama fareler için köy ortamında olmazsa olmaz şey kediler. Evet arkadaşlar, samanımızı getirdik. Şimdi yukarıki ahıra doğru gidiyoruz. Diğer ahıra gidip hayvanlara bakacağız. Daha sonra buraya gelip buradaki hayvanlara samanlarını vereceğiz. Hava bugün güzel. Komşular falan tavukları çıkarmışlar. Sıcak olduğu için.
Ahırı temizledik arkadaşlar. Karga da karşımda ötüyor. İnşallah hayırlı bir haber için gelmiştir. Hayvanlara ot verdik. Önlerini doldurduk. Yarına kadar yiyecekler. Sularını da vereceğiz birazdan. Bu hayvan su içerken çok sakıncalı içiyor. Onu birazdan göstereceğim zaten size. Sıpamız da bunların arasına girmiş. Onlarla beraber ot yiyor. Saman verirsem saman yiyor. Serbest. Bağlamadık hiç ama ileride inşallah bağlayınca ipini koparmaz. Alışmamış hiç bağlanmaya da. Hayırlısı artık. Danalar otlarını yesinler. Biz de gidelim aşağıdaki danaların suyuna bakalım. Sularını içmişlerse getirip kovayı getirelim. Bunlara su verelim. Böylece işimizi bitirelim bugünlük. Aşağıdaki ahıra geldik arkadaşlar. Bir tanesi su içiyor. <coughs> Bu suyu birkaç saat önce koymuştum önlerine. Genelde bir tane kovayı, o önümüzdeki mavi kovayı bitiriyorlar. iki üç sefer veriyorum. Susamış olmalarının durumuna göre. Bunlar da suyunu içsin. Kovayı alalım gidelim. Yukarıdaki işleri bitirelim. Sıcak olsun diye bu dış kapıyı kapatıyorum da. Onun için hayvanlar bazen kovanın burada olduğunu görmeyebiliyor. Onun için kapıyı açıyorum, sularını içiyorlar, öyle götürüyorum. Bu çok susamış, bu görmemiş herhalde suyu da. Hepsi suyunu içti arkadaşlar. Şimdi kovayı aldım. Köpekler de uyumuş. Bu gerçi hiç uyumuyor bu köpeğimiz de. Yukarıya doğru gidip diğer hayvanlara su verelim. Hava da çok güzel bugün. Kedi de burada uzanmış. Uyumuş, güneşleniyor. Yavruları yanında yok. Uyuyakalmış öyle. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu dolduruyoruz. Buradaki hayvanların suyunu da vereceğiz.
Yavaş yavaş içiyorlar. Bunlar da suyunu içsin. O sakıncalı olanı göstereceğim şimdi size. Bütün hayvanlar uslu uslu böyle suyunu içiyor. Şimdi sıra buna geldi. Bu e, az önce en başta gösterdiğim. Suyu alıyor ağzına, yere boşaltıyor. Yanındakinin içmesine izin vermiyor. Böyle su içerken insanı veremeden bir hayvan. Bazı hayvanlar böyle oluyor maalesef. Bunun da huyu böyle, insanlar gibi. Hepsinin huyu suyu farklı. Bu ikisi de doyduğumuz su verme işlemimiz de bugünlük bitmiş olacak. Nazlana nazlana içiyor bu biraz öyle. Yapacak bir şey yok. Son olarak eşek de suyunu içiyor. Buradaki sulama işlemimiz bitiyor. Aşağıdaki ahıra geçeceğiz arkadaşlar. Hayvanları diğer ahıra geçirdim. Kapılarını kapattım rahat yem verebileyim diye. Boşaltmışlar olukları, yemişler. Kırma veriyoruz arkadaşlar danalarımıza. Arpa kırması. Bu kovadan iki tane vereceğim. Biraz tozlu olabiliyor. Elim üstüm başım toz içinde kalabiliyor bu kırma yüzünden. Makinede kırıldıktan sonra içinde biraz toz kalmış olabiliyor. Gördüğünüz gibi ellerim toz içinde kalıyor böyle. Götürelim verelim bunları arkadaşlar. Kapatalım. Samanlarını doldurduk. Ee, kırmayı da döktük üstüne. İki kova. Şimdi bırakayım gelip yesinler. Bıraktık arkadaşlar hepsini. Şu an yemeye başladılar aç kurtlar gibi. Sabah da vermiştim, bitirmişler. Bir daha verdim aç kalmasınlar diye. Onlar yiye dursun, biz gidelim. Amcam taşların üstüne tuz serpmiş. Koyunlar, e, su içen inekler gelip yalasın diye. Mineral ihtiyaçları oluyor ya onların. Böyle arada tuz veriyoruz. İhtiyaçlarını gideriyorlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup yorum yaparsanız, beğenirseniz, destek olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.